Göç göç oldu göçler yola dizildi. Uyku geldi hele gözler süzüldü anam, süzüldü. Üç gün oldu elim yardan, üzüldü anam, üzüldü. Ağam nerede? Haşir yolunu yaylanın anam, yaylanın. Doldur doldur nargileye tezele. Ben ölürsem koyun beni mezara anam, mezara. Tut elimden koyun beni mezara anam, mezara anam, mezara. At üstüme avuç avuç toprağını tezele anam, tezele. Ağam nerede?
Haşir yolunu, yaylanın anam Bingöl'ün oy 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 oy.